O günlerde. Ama bu tamamen hep gayretimle, uğraşımla ve Denizli'de de en güzel marketi oluşturdum. İki, e, bin dokuz yüz ta ki bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar bunu yaptım. O e, on bir yıllık sürede ancak ancak iki, üç, dört dükkanı orada alabildim. Yani birikimim onaydı ilk önce. Sonra yanından iki tane daha dükkan kiraladım. Sonra arka tarafta bina yapıldı. O binayla altını da satın alaraktan büyüttüm. O dönemde de Denizli'de marketçilik yoktu. Marketçiliği de Denizli'de ilk başlatanlar bizleriz. Diğer taraftan babam e, abimle ortak olarak onlar da kendi e, şekliyle bayram yerinde sonra istasyonda ikinci şube açarak onlar da kendilerine göre yatırımlarını yaptılar, evlerini yaptılar. Oradan kazandıkları paraları. Sonra babam rahmetli oldu. Hissesini abime devretti. O kendi çapında devam etmekte. Aynı ismi kullanıyoruz biz ama ayrı ayrı şirketlerimiz var.
Ya Pekdemir bu mu yani? Yani Pekdemir bir kişinin değil.
Tabii ki üç, şöyle söyleyeyim, iki kardeş bir amcaoğlu bizim ee, çalışıyoruz.
Birkaç e, kardeşinin değil mi?
Pekdemir şu an e, bu mağazaların bir kısmı e, benim, bir kısmı abimin. Bir e, dört tanesi de amcaoğlunun, Abidin Pekdemir'in. O sonradan geldi Denizli'ye. Onu da kendi aramızda konuşarak aynı isim doğrultusunda, aynı kalitede, aynı hizmet, aynı e, dürüstlük çerçevesinde çalışmak üzere onunla da e, şey yapıldı. E, görüş, görüş, evet büyüdü, büyüdü.
Market zinciri bu şekilde büyümüş oldu. Peki bu, bu arada sizin de siyaset girişiminiz de muhakkak oldu. Yani nasıl oldu?
E, tabii şimdi siyaset, e, tabii ben e, tabii oraya siyasete gelmeden önce o gelişimindeki uzun yıllar, yani e, iki bin bir yılına kadar benim hiçbir siyasetim yoktu. bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz, şey, bin dokuz yüz seksen bir, iki bin bir yaklaşık yirmi yıl boyunca benim hiç siyasetle hiç uzaktan yakından bir ilgim, alakam yoktu.
Tamamen kendi işleri.
Tamamen kendi işlerim, işime, eşime, evime, çocuklarıma çok önem verdim.
Evet.
Çocuklarımın iyi yetişmesi, çocuklarımın üniversiteyi bitirerek e, ama yaparlarsa kendi işlerini, yapmazlarsa yaptıkları işleri en iyi şekilde yapmalarıyla ilgili çok titiz davrandım çocuklarımın üzerinde. İşte e, bin dokuz yüz doksan üçte e, İstiklal'deki mağazamı büyüterek e, biraz daha işim e, iyileşti. E, marketçilik olmadığı için Denizli'de e, çok güzel satışlarım vardı. Yumurtadan para kazandım. E, dokuz liraya mal ederdik, yirmi liraya satardık. Güzel karlılık vardı. Yumurtadan para kazandık. Marketten de kazandık. Kazandığım paraları ama hep dediğim gibi işime yatırım yaptım. Hiç ayrı bir yerlere yatırım yapmadım. İnsanlar belki o gün için kazandığı hemen paraya gitti, yazlık aldı, kazandığı para belki gitti, e, lüks arabalar aldı ama ben onu yapmadım. Ben Şahin bindim bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar. Hatta doksan sekiz yılına kadar Şahin vardı bende. Yani e, şimdi öncelikle dedim işim, işimi geliştirmeliyim. Diğerleri sonra olur.
Bir şekilde gelir yani.
Gelir yani bir şekilde olur. Yani benim yazlığım bile bin dokuz yüz Yanılmıyorsam doksan sekizde oldu. <laughs> doksan sekiz yılına kadar hiçbir şeyim yoktu. Sadece tamamen kazandığım paraları e, önce işte e, dediğim gibi market yerini yapmak üzere İstiklal'deki yerimi aldım. Ardından da e, Kınıklı'daki petrolün yerine bin metre bir kişiden aldım. Sonra bin metre bir kişiden aldım. Orada da iki bin metreyi toparladım, tevhid ettikten sonra da Kınıklı Belediyesi'ne müracaat ettim. Petrol ruhsatı aldım. İkinci iş yerim olarak da petrolü açtım. Bir market, bir petrolüm vardı. Ardından
Petrol işi yani neden girmek istediniz? Bir risk
şimdi orada şöyle bir durum vardı. Abim orada bir market yapmayı planladı. O da arsalar almıştı. Ben de arsalar satın almıştım. Ee, tabii orada abim market açacak olunca benim market açmam e, yan yana olmaz, söz konusu değil. E, marketin yanında ne işler? Gittiğimiz yerlerde gördük. Petrol olur. E, benzeri şeyler olur düşüncesi. Petrol aklımıza geldi. Petrol, e, hatta o petrol kurma aşamasında e, gittiğim, sorduğum bazı petrolcülerle aman sakın yapma çok zor bir iş falan diye de bazı şeyler aldım. Ama işin içine girdiğim, girdikten sonra gördüm ki markete göre daha kolay. Yani market çok çeşit olduğu için daha zor. Çünkü tavuk, yumurta, benzeri işte et, e, yoğurt, peynir, bozulan şeyler var. Yani o petrolde dört ürün var, getiriyorsun, e, malını koyuyorsun, satıyorsun. Yani şeye göre daha kolay. E, tabii o zor diyen e, arkadaşlarımız kendilerine göre zor görmüşler ama ben marketçilikten, perakende sektöründen geldiğim için perakende sektörü yani marketçilik daha zordu. İkinci iş yerim orası oldu. Sonra yine tabii önce bir marketten kazandığım paranın yanında bir de ikinci iş yeri petrolle de para kazanmaya başlayınca ikinci petrol yerimi satın aldım. Emniyetin yanındaki petrol ofisini. İkinci petrolü açtım. Yine tek marketim var. Sonra ilerleyen sürede Yenişehir'deki bu şu an marketimizin ve düğün salonumuzun olduğu yer e, Ferah Evler'in e, yaptığı iskelet halinde, gerisini yapmamışlar. Onlarla anlaştım. Yap işlet devret şekliyle. İkinci marketimi orada açtım. Üzerinde düğün salonu. E, takibinde de e, üçüncü petrolümü e, kiralayarak açtım. Kipa'nın karşısında. E, sonra market olarak Umpaş hizmet veriyordu Denizli'de. Onlar denizden çekilmek istediler. Umpaş'ta pazarlık ederek Üçgen mağazasıyla e, Çamlık mağazasını satın aldım. Onlardan satın aldım. Kendi şeklime göre dizaynını yaptım. Marketçilikte de artık orada da hızlandı. Çocuklarım yetişti. Üniversiteyi bitirdiler. Biraz daha işi biz artık e, teknoloji çağında bir bilgi işleminden de faydalanarak önce hep kağıtla böyle defterle takip ettiğimiz işler tamamen Türkiye'nin gelişmesine paralel kendimiz de geliştirerek elektronik yani bilgisayar ortamında takip, otomasyon dediğimiz depoya giren, kasadan çıkan stok takibiyle yani çalınmamasıyla ilgili sistemlerimizi kurduk ve takibinde de Server Gazi, Kayalık, Buldan, işte Kayhan, E, buralarda şubelerimizi açtık.
şart yani. Kaç Pekdemir ve Halil Pekdemir kaç şubesi var? Kaç tane market var? Ve petrol
Şu an bana ait olan, bana ait olan Deniz'de e, buradan dahi sekiz marketim var. E, şimdi kısmet olursa Bağbaşı'nda e, bitirmek üzereyim. Bir aya kadar dokuzuncu mağazamızı orada açacağım. Yani Halil Pekdemir grubu olarak. E, bir de Bereketler'de bu TEDAŞ'a geçtikten sonra bin iki yüz evleri giderken sağda büyük bir market inşaatımızı başladık. on üç bin beş yüz metre, yaklaşık on bin sekiz yüz metre satış alanı olan, e, dört kat satış alanı olan, içinden yürüyen merdivenli. Yani şu, bugün de evet, denizdeki büyük e, alışveriş merkezlerin biraz minyatürü diyelim.
devasa bir şey var.
Yani öyle bir e, inşaata başladık. Kısmet olursa ilerleyen süreçte, burada tarih veremiyorum ama kısmet olursa onuncu mağazamı orada e, açacağız. Benzeri yine çalışmalarım devam ediyor. Çalışmalarımız devam ediyor. E, boş olan bölgelerde, boş olan semtlerde bu tür e, mağazacılığı devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Peki
İş olarak böyle devam ediyoruz.
e, şunu sormak istiyorum. E, ulusal firmalar var. Ne bileyim, e, burada isim saymak gerekirse Migros'tur, Carrefour'dur, Tansaş'tır, e, değişik değişik firmalar var. Bu firmalarla dans etmek veya uluslararası bir firma yolunda ilerlemek e, için bir çalışmanız olacak mı?
Tabii ki. Şimdi burada şu çok önemli. Ee, biz sürekli olarak işimizin dışında bir yatırıma girmediğimiz için yıllardan beri verdiğimiz emeğimizin karşılığıdır. Burada e, bugün ulusallara karşı, Denizli'deki ulusallara karşı bizim e, var olmamız veya gün geçtikçe şube ve market açmamızın yegane sebebi e, geçmiş e, yıllarımıza verdiğimiz bir tecrübemiz var. İki, işimizi hakikaten seviyoruz, severek yapıyoruz. Üçüncüsü, zaten sev- severek yapılmayan işte başarı olunmaz.
Müşteri memnuniyeti var.
Kesinlikle müşteri memnuniyeti, fiyat, temizlik, titizlik, ilgi alaka, bir heyecan, gayret içerisindeyiz. Bunun yanında da e, her zaman söylüyorum, bu işlerin mutlaka bu gayret, çalışkan, azimli olacaksın, dürüst olacaksın. Dürüst çalıştık. E, Bugün benim bünyemde çalışan üç yüz elli kişi var. Ben bin dokuz yüz seksen bir yılında bir kişiyle başladım. Bugün üç yüz elli kişiyle bu işi yürütüyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde daha sayı artar. Ama bir e, beyin kadromuz var, muhasebemiz var, satın almamız var, efendim e, gider departmanımız var, efendim tahsilatı var. Yani bu tür finansı bakan hepsini kurumlaştırdık şu an. Bilgisayar ortamında. Çocuklarım da döndüler. Üniversiteyi bitirdiler, okullarını bitirdiler, işin başındalar. Onların destekleri, bizim tecrübemizle bir şekilde ilerliyoruz. Burada e, tabii ulusallara karşı
Uluslararası firmalar, hatta ulusal bile değil, uluslararası firmalar.
Uluslararası firmalarda e, Denizli'de bizim e, gayret etmemizin sebeplerinden bir tanesi de bizim mağaza sayımızın fazla olmasıyla birlikte e, onların aldığı iskontolar biz de almak için zorluyoruz firmaları. Ama bugün bir şubemiz olsa bizim bugünkü mağaza sayımızın çokluğu şartlarındaki aldığımız malın fiyatını almamız mümkün değil. Şimdi biz de e, uluslararası dediğimiz firmalar kadar e, malı, güçlü mal almasak ama kendi piyasamızdaki yerel marketlere, yerel e, marketlerle kıyaslandığında tek marketi olan veya iki market olan e, mağaza sahiplerinden biz daha çok iskontolar alarak e, fiyatlarımızı indirebiliyoruz. Yani oradan biz ne kadar iskonto alırsak müşterimize o kadar yansıtıyoruz. Bir de ulusal, e, uluslararası veya ulusal marketler dediğimizin onların karlılık oranları bugün bizlere göre bizlerden daha fazla karlılık oranlarıyla çalışmaktalar. Bizim karlılığımız onlara göre biz düşük tutuyoruz. Dolayısıyla hem iskontolarımızı alıyoruz onların aldığı gibi fiyatlarımızı biz biraz daha düşük tutuyoruz. E şimdi insanların istediği nedir? Bir, e, ilgi alaka. İki, temizlik. Üç, dürüstlük. Dört, düzgün olmak. Beş, fiyatlar da uygun olursa niye gitmesin? Bir de şu var. Bunların yanında ulusal mağazaların vermiş olduğu hizmetleri biz daha iyisini veriyoruz. Onlara sattığı ürünlerin hepsi var bizde. Ya beş yüz metrelik mağazamız olsun, iki bin metrelik mağazamız olsun. Baktığın zaman bugün ulusal marketlerin e, sunduğu hizmetin aynısını ve daha güzelini, daha iyisini yapıyoruz. Var olmamız buna bağlı. Ha bunun yanında da Denizli'mizin de bir özelliği var. Biraz daha Denizli'miz bu konuda şey e, böyle evet tanıdık olsun, bildik olsun.
Kendi ilindeki...
Geldiğinde ben bir hayırlı işler diyeyim. İşte ben senin mağazana uğradım. Ee, e, ki bu, bu tür yani dostlukların da çok şeyi var, katkısı var, faydası var. Ee, şimdi şöyle düşünelim. Hepimiz ihtiyaç oluyor, alışveriş yapıyoruz, gidiyoruz bir yerlere, giyimdir, giyecektir. Şimdi vardığında ilgi alaka görürsen oradan huzurlu bir şekilde alışverişini yapıyorsun, çıkıyorsun. Tekrar bir alışverişin yola çıkacağın zaman o ilgi alaka gördüğün yere gidiyorsun. İşte bizim mağazalarımızda da bu var. Mağazalarımızda biz personelimizi bu yönde yetiştiriyoruz. Mağaza müdürü, müdür yardımcı, bütün personelimizi diyoruz ki e, müşteri, ilgi, alaka, temizlik, titizlik zaten sağlıyoruz. Böyle başarıyı sağlıyoruz. Tabii gelecekte hedefimiz önce Denizli'de bu ama ilçelere de yavaş yavaş gidiyoruz. Burada bunu Denizli'nin ihtiyacı olan, yani boş olan e, mahallelerde tamamladıktan sonra e, şehir dışına da yavaş yavaş çıkma durumu olabilir.
Peki uluslararası bir firma yolunda ilerleyecek mi Pekdemir?
E, nasip bu işler. Tabii bizim böyle yirmi yıl önceye baktığımızda yirmi yıl önceki e, Hızımızla şimdi hızımız daha fazla. Neden? O zaman bir mağaza, iki mağaza, üç mağazanın kazancıyla yatırım yapıyorduk. Bugün mağaza sayısı arttığı için yatırım biraz daha hızlandı. Yani gün geçtikçe yatırım artıyor. Yani birbirini zaten o tetikliyor yani. E, dolayısıyla ama tabii uluslararası, ülkeler arası demeyelim de önce Türkiye'de belki yani diğer illere de e, süreç zaman içerisinde çıkabiliriz diye düşünüyorum.
Peki siyaset gelişmesiyle ilgili biraz ondan konuşalım. E, iki bin bir yılına kadar bir yirmi yıllık e, siyaset yok. yirmi yıl tamamen iş yatırım var. Ticari yatırım var. Denizli halkına bir yatırım var. Bir hizmet var. iki bin birden sonra da ne oldu da Halil Pekdemir siyaset atılma fırsatı yakaladı?
Tabii orada şöyle bir yine işle ilgili bir iki söyleyeyim. Siyasete geçişimi bağlantı kurayım orada. Tabii ülke ekonomisi uzun yıllar iyi gitmedi. Biz sürekli gelen zamlardan hep rahatsız oluyorduk. Çünkü yüz liraya aldığımız ürünü bir daha aldığımızda yüz beşe alıyorduk. Yani yüz liraya aldığımız ürünü yüz beş satarken sattığımız fiyattan tekrar ürün alıyorduk. yüz ona satıyorduk. Dolayısıyla yani artık yorulmuştuk yani biz de. Yani bir taraftan her gün fiyat değiştiriyorlar. Yani değiştirme, fatura geliyor, bakmış almışsın ürünü, sattığın fiyattan yüksek gelmiş. Tabii ki aldığın fiyatın baktığın zaman faturaya göre fiyat çıkarıyorsun. Yani birçok sıkıntılar yaşandı bu ülkede. Yani geçmiş hemen unutuluyor. İnsanın beyni herhalde on yedi gün süreli mi ne hafızada tutuyormuş. Sonra unutuyormuş. Hakikaten baktığın zaman bin dokuz yüz seksen bir seksen üçte ihtilal dönemi, ardından Turgut Özal dönemi, ardından işte çeşitli hükümetler dönemi baktığında enflasyonun Türkiye'de e, hızlı gitmesi, ülkenin zaman zaman sıkıntılara girmesi, işte kemer sıkmalar, ek vergiler, biz bir esnaf olarak bunları yaşadık. Dolayısıyla ülkenin iyi gitmeyişinden dolayı da tüm ülkede herkeste olduğu gibi bizlerde de rahatsızlık vardı. Hatta e, normal biz vergilerimizi veriyoruz ki e, yıllarca vermişizdir, hala yine veriyoruz. E, vergimizi vermiş olmamıza rağmen tekrar işte ek vergiler çıkarılarak, ne bileyim işte e, kemer sıkmalar benzeri, hakikaten de çok büyük bir huzursuzluk vardı ekonomik yönden ülkede. E, buna da insanlar artık bir yenilik, bir yeni, e, bir değişim ülke için neler yapılabilir? E, Türkiye'de oluşan o zamanki durum e, herkesin artık e, yeni bir oluşum olsun düşüncesiyle e, yola çıktığı gibi bizde de e, bir, bende de öyle bir e, şey vardı, e, düşünce vardı. O ara AK Parti'nin kurulması, kurulmasının e, aşamasında bizlere gelindi. E, bizler de o zaman düşündük. E, bir kenarından yardımcı olalım diye başladık. <laughs>
Tam da böyle iki bin bir krizinin olduğu zamanlarda
Tabii kriz oldu. <laughs> Ardından benim öyle e, siyasete girip e, siyasette e, İşte nedir? Önce il yönetimi, ardından İl Genel Meclisi üyesi, İl Genel Meclisi Başkan Vekili, ardından İl Genel Meclisi Başkanlığı. İnanın benim öyle hiçbir ne düşüncem vardı ne de böyle bir şey aklımda vardı. Şimdi hayat öyle bir öyle öyle ki hayat, yani böyle aklında olmadığın şeyler çıkıyor karşına. Şimdi tabii iki bin bir iki bin iki artık seçimler, AK Parti'nin iktidara gelişi, bizim il yönetiminde görev alışımız, ardından yirmi sekiz Mart yerel seçimlerin gelişinde de e, orada istişare ettiğimiz arkadaşlarla İl Genel Meclisi üyeliği, yani demin de anlattığım gibi siyaset kendiliğinden oluştu. Biz o zamana kadar tamamen ticaretle uğraşan, e, siyasetle hiçbir ilgisi olmayan, sadece bir Türk vatandaşı olarak seçimden seçime oy veren bir vatandaştık. E, ama bir anda siyasetin içinde bulduk. Hatta demin de söyledim, ben siyaseti e, esnafım, yani işte ticaretim var. Benim siyasette olmam çok belki yani sıkıntı mı olur, işimle ilgili sıkıntı mı yaşarım düşüncesi vardı bende. Ama şöyle nedir? İşte biz yardımcı olalım, çok ön planda olmayalım düşüncemle ben <laughs> siyasete girdim. Ama ön planda olmayalım derken <laughs> en üst, en üstlerde olduk.
Evet.
Yani öyle oldu.
Yani Vali Bey'le İl Genel Meclisi Başkanı demek Vali Bey'le birlikte seviyorum.
<laughs> Öyle oldu. Ama o da ayrı bir iş. O da ayrı bir şey. Orada şunu gördüm. Tabii benim yirmi yıllık bir ticari birikimim vardı. Tecrübem vardı. Siyaset, siyasetle bir ilgim olmamıştı. Önce il yönetiminde yaklaşık on ay gibi bir başkan yardımcılığı yaptım. İl başkan yardımcılığı yaptım. Orada da halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısıydım. Halkın içinden geldiğimiz için sürekli ben zaten o yönde perakende sektöründe her türlü işte e, fakirinden zenginine her türlü yani insanlarla e, yaşlısından gencine, çocuğuyla, büyüğüyle, genciyle, kadınıyla, kızıyla, yani e, yaşlısıyla, ihtiyarıyla hep böyle e, bir e, perakende sektöründen geldiğim için e, siyasette de öyle çok e, zorlanmadım. Önce e, tabii siyasetin e, işlevliği konusunda bir iki ay içerisinde e, kavradık. Ardından da yirmi sekiz Mart seçimlerinde
Kavramınız ne oldu Sayın Halil Pekdemir? Yani iş dünyası farklı, tabii ki siyaset farklı.
tabii çok farklı. Şimdi e, il başkan yardımcılığı dönemimde işte nedir? E, parti nasıl e, işler? Parti e, ülkeyi nasıl yönetir?
E, öyle bir de yeni parti.
Tabii yeni parti. Ülkeyi yöneten bir partinin mensubuyduk. İşte başbakanın toplantıları, bakanların gelip gitmeleri, efendim e, ülkenin işte nedir? Bugün e, bürokrasi dediğimiz işte e, ilin valisinden e, Bütün daire müdürlerinden efendim böyle onlarla haşır neşir olduk. Tanıştık, konuştuk, görüştük. Zaten önceden de benim diyaloğum vardı ama tabii siyaseten de görev alınca biraz daha onlarla daha çok fazla mesaimiz olmaya başladı. Hele İl Genel Meclisi üyeliğine seçildikten sonra da tamamen işin içine girdik. Meclis Başkan Vekiliydik önce. Yasa değişti, Meclis Başkanı olduk. O üç yıllık dönemimde de daha çok fazla tecrübe oldu. Çünkü devlet çarkının nasıl döndüğünü orada görmüş oldum, öğrenmiş oldum. Devlet çarkındaki eksiklikleri de gördüm. Yani olmayanları da gördüm. Olması gereken konularda da sürekli istişarelerde bulundum. Çünkü e, özel